5. hafta Spor Toto son tahminlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda Spor Toto adına her türlü bilgiyi, her türlü tahmini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Yapay zeka tahminlerinden tutun, formül tahminlerine, tekli çiftli tahminler. Haftanın 5 günü kanalımızda Spor Toto yayınları oluyor. Söylediğim gibi Toto adına her türlü bilgiyi, her türlü tahmini burada sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. 640 TL'lik iki tane kupon çıkarttım son tahminler. Ben kuponlarımı yaptım. Bugün biliyorsunuz akşamleyin yine maçlar var. Maçlardan sonra bir değişiklik olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü bayağı bir inceledim. Ama bir değişiklik olursa hem yorumlarda yazarım hem de olmadı. Çok kısa 2 dakikalık 3 dakikalık bir şurada bir değişiklik oldu diye bir video paylaşımı yaparım. Ama genelde işte 5-6 tane maç zaten hemen hemen herkesin tek atacağı maçlar. Bunun dışında da diğer tahminlerde de yani sürpriz aranabilecek maçlarda da sürpriz kendimce aramaya çalıştım. Dediğim gibi 640 TL'lik iki tane kupon çıkarttım. Bir değişiklik olursa akşamleyin hemen ikinci videoyu da 3 dakikalık bir ikinci videoda paylaşırım. Çok değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ben kendim kuponlarımı yaptım. Onu belirteyim. Hemen tahminlerimi sizlerle paylaşayım. Bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. Burada vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimiz, kendi düşüncemiz ve kendi tahminlerimizdir. Bunu da belirttikten sonra hemen son tahminlerimize başlıyorum. Türkiye-İspanya maçı. Yani bu maçta bize bir puan yeter diye düşünüyorum. Bizim hedef esas maçımız bu akşam. Gürcistan'a kaybetmememiz gerekiyor. Yani orada kaybedersek kötü bir başlangıç olur. Maçın net favorisi İspanya durumunda. Bir puan bence bizim için iyi bir sonuç olur. Birinci kuponumda maç sonucu 2 dedim. İkinci kuponumda o beraberliği aradım. 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Ukrayna-Fransa maçına baktığımızda da bu maç Ukrayna'nın içinde bulunduğu durumdan dolayı Almanya'da oynanacak. Burada da Ukrayna'nın grubuna şöyle bir bakacak olursam İzlanda, Azerbaycan, Ukrayna, Fransa. Zaten Ukrayna burada bir puana hayır demez. Bir puan için oynayacak. Yani o bir puanı da yine bir kuponumda aradım. Birinci kuponda 0-2 çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu 2 dedim arkadaşlar. Yani Türkiye-İspanya maçı birinci kuponda maç sonucu 2. İkinci kuponda 0-2 çifte şans. Ukrayna-Fransa maçı birinci kuponda 0-2 çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu 2 arkadaşlar. İzlanda Azerbaycan maçına baktığımızda da işte demin Ukrayna Fransa için söylediğim işte İzlanda Azerbaycan'da bu grupta Fransa grubun net favorisi durumunda. İzlanda gruptan çıkabilmesi adına kendi sahasında bu maçı muhakkak kazanması gerekiyor. İç saha avantajını iyi kullanan bir takım İzlanda. Azerbaycan da burada bir puan için oynayacaktır. Bir puana hayır demeyecektir. İzlanda maçın net favorisi. Bir kuponumda İzlanda'ya yer verirken bir kuponda o Azerbaycan beraberliğini aradım. Birinci kuponda maç sonucu 1, ikinci kuponda 1-0 çifte şans dedim arkadaşlar. Letonya Sırbistan maçına baktığımızda Letonya genelde bizim belalımız oluyor her sene. Yani bir şekilde bize denk geliyordu. Bu sene de Sırbistan'a denk geldi. Ama Sırbistan bizim yaptığımız hataları bence yapmayacaktır. Son dönemde de futbolu bayağı bir ilerlemiş durumda. Burada kazanmalarını bekliyorum. Bir sürpriz çıkarsa en fazla bu beraberlikten olur diye düşünüyorum. O beraberliği de yine bir kuponumda aradım. Birinci kuponda 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. İkinci kuponda maç sonucu 2 dedim. Ermenistan Portekiz maçı da yani bu grupta Portekiz, Ermenistan, İrlanda, Macaristan var. Yani burada da Ermenistan bence bir puana hayır demez. Portekiz maçın net favorisi, galibiyete yakın. Ermenistan burada bir puan koparabilir. O bir puan, o beraberliği bir kuponumda aradım. Birinci kuponda maç sonucu 2 dedim. İkinci kuponda 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Yani İngiltere Andorra çok söylenecek bir şey yok. Birinci kuponda maç sonucu 1, ikinci kuponda maç sonucu 1 dedim arkadaşlar. San Marino Bosna Hersek bu da aynı. Yani ciddi bir fark var. Birinci kuponda maç sonucu 2, ikinci kuponda maç sonucu 2 dedim arkadaşlar. İrlanda Macaristan, yani bu ilk gördüğüm günden beri bu maç benim kafamda direkt sıfırlık bir maç. İrlanda zaten savunması ön planda olan bir takım. Macaristan da yani burada bir puana bence hayır demez. Yani burada bir puan alıp kendi sahasında yendi mi, Ermenistan'ı da kendi sahasında yendi mi zaten gruptan muhtemelen çıkar.
Beraberliğin ön planda olduğunu düşünüyorum. İki takımı da galibiyete eşit görüyorum. Birinci kuponda 1-0 çifte şans. İkinci kuponda 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Ya kapatma ihtimali olan arkadaşlar varsa haftanın kapanması gereken maçlarından biri gibi duruyor. Beraberliği söylediğim gibi ön planda tutuyorum. Birinci kupon 1-0 çifte şans. İkinci kuponda 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Geldik Gürcistan Bulgaristan maçına. Bu iki takım da bizim grupta. Demin söyledim bizim maçı değerlendirirken. Bugün akşam da maçlar oynanacak. Söylediğim gibi yani eğer bir değişiklik olursa ikinci videoyu hemen paylaşırım. Olmadı açıklamalar bölümünde hemen paylaşırım. İşte şeyde yorumlar bölümünde. Yani Gürcistan hayati iki tane maça çıkacak. Önce bu akşam bizimle, daha sonra da Bulgaristan'la. İki maçta içeride. Çünkü kendi sahasında 3 tane maçı var bu Gürcistan'ın. Biri İspanya ile, biri Türkiye ile, biri de Bulgaristan'la. Yani bu üçünden en yenmesi muhtemel rakip Bulgaristan gibi duruyor. İşte bizi de yenip gruptan İspanya'nın arkasından çıkmaya çalışacaklar. O yüzden diyorum bugünkü maç bizim için çok önemli. Bulgaristan'ı ben kendi sahasında yeneceklerini düşünüyorum. Ama Bulgaristan da yani burada Bulgaristan da aslında kendi sahasında işte Gürcistan'ı yenip bizi yenip ikinci şekilde onlar da çıkmaya çalışacaklardır. İspanya'dan buradan her puan alan ekstra puan alır. Onu belirteyim. Bu yüzden Bulgaristan bence burada bir puana oynayacaktır. Kuponumun birinde de o bir puanı aradım. Birinci kupon 1-0 çifte şans. İkinci kupon maç sonucu 1 dedim arkadaşlar. Makedonya Liechtenstein, yani Makedonya Liechtenstein zaten tüm maçlarını kaybetmiş. Makedonya grupta kendi sahasında Belçika'dan da bir puan kopardıktan sonra grup birincisi de zaten farklı bir şekilde kazanacaktır. Birinci kuponda maç sonucu 1, ikinci kuponda maç sonucu 1 dedim arkadaşlar. Litvanya Hollanda, yani ciddi bir fark var. Ciddi bir fark var. Hollanda kazanacaktır. Birinci kupon maç sonucu 2. İkinci kupon maç sonucu 2. Almanya Kuzey İrlanda, yani burada da maç Kuzey İrlanda'nın sahasında olsaydı, yani bu İrlanda takım yani normal İrlanda da aynı, Kuzey İrlanda da aynı. Yani iç sahada çok kapalı oynuyorlar. Bazen böyle zaman zaman sürprizler alabiliyorlar. Ama burada Almanya kendi sahasında hata yapmayacaktır diye düşünüyorum. Birinci kuponda maç sonucu 1, ikinci kuponda maç sonucu 1 dedim arkadaşlar.
Belçika Kazakistan, yani Belçika Makedonya deplasmanında da berabere kaldıktan sonra hata yapma lüksü yok. Yani buraları kazanıp Makedonya ile grup birinciliği yarışına girmesi gerekiyor. İki tane maçı da eksik zaten. Bence Kazakistan'a karşı hata yapmazlar. Kazakistan'da Liechtenstein'dan sonra grubun en zayıf takımı zaten. Birinci kuponda maç sonucu 1, ikinci kuponda maç sonucu 1 dedim arkadaşlar. Lüksemburg Slovakya maçına baktığımızda yani haftanın beraberlik beklediğim maçlarından bir tanesi de bu. Onu belirteyim. Fakat burada Lüksemburg'dan ben bir sürpriz de aradım. Yani Slovakya'ya da yazdım. Lüksemburg'u da yazdım. Çünkü Lüksemburg bu Liechtenstein Andorra dediğimiz bu klasmandan daha yani şu anda kendini buradan sıyırmış durumda. Her geçen sene de üstüne koyarak geliyorlar. Slovakya ile 2023'te de aynı gruptaydılar. Slovakya'nın sahasında 0-0 bitti maç. Lüksemburg'un sahasında da 1-0 kazandı Slovakya. Yine bu ayarda bir maç bekliyorum. Yani savunmayı iyi yapıyor Lüksemburg. Eğer böyle bir ponduna getirir, böyle 1-0'da öne geçerse maçı böyle bitirebilir yani. Onu da belirteyim. O Lüksemburg sürprizini de aradım bu yüzden. Beraberliği direkt, yani direkt beraberliği ön planda gördüğüm bir maç. Ha, bazı totocular da yani bu tip maçlarda böyle beraberlik filan yazıp ya da kapatma, yani bu da kapatılacak maçlardan bir tanesi bence. Kapatmaya gitmeyip hani böyle İngiltere, Andorra gibi ya da Bosna maçı gibi <laughs> buralardan sürpriz arayabiliyorlar. Olabiliyor da bazen. Yani büyük rakam yakalayanlar böyle yakalıyor. Ben burada beraberliği ön planda gördüm. Birinci kuponda 1-0 çifte şans dedim arkadaşlar. İkinci kuponda da 0-2 çifte şans dedim. Polonya Finlandiya maçına baktığımızda iki takım Haziran ayında karşılaştı. Maçı Finlandiya 2-1 kazandı. O maçın geniş özetini izledim. Bariz bir şekilde üstün oynayan Polonya'ydı o maçta. 3 tane net pozisyonu değerlendirememişler arkadaşlar. Yani biraz atamayana atarlar gibi bir maç olmuş. Polonya'nın amacı yani bu grupta Hollanda puanı 6, sadece 2 maç oynamış. Şimdi Hollanda muhtemelen grubu rahat bir şekilde birinci bitirecektir. Bakıyorum Finlandiya'nın puanı 7, Polonya'nın puanı 6. Finlandiya burada 1 puana gelecek arkadaşlar. Ve üstelik akşam da yine bu grupta maçlar var. Onu da belirteyim.
Bu yüzden Polonya'nın burada hata yapma lüksü yok. Kendi sahasında oynayacağı bu maçı muhakkak kazanacaktır gruptan çıkabilmesi için. Finlandiya'nın sonraki kalan maçları da kolay maçlar. Gerçi Polonya'nın da kolay maçları kalıyor ama yani en azından bir Finlandiya'nın önüne kendisini atması gerekiyor. Bence bu potansiyeli de var. Yani Finlandiya da yani çok kapalı savunma oynayan bir takım. Yani buradan bir puana oynayacak. Ya bazen böyle o 0-0'ı hani denk getirebilirler diye de düşünmüyor değilim. Bu yüzden çok kararsız kaldım. Birinci kuponda da ikinci kuponda da aynı seçeneğe yöneldim arkadaşlar. Birinci kuponda 1-0 çifte şans. İkinci kuponda 1-0 çifte şans dedim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videolara beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Söylediğimiz gibi Toto adına her türlü bilgiyi, her türlü tahmini sizlerle paylaşıyoruz. Haftanın 5 günü yayınımız var arkadaşlar. Yani yapay zeka tahminlerinden tutun, formüle, işte son tahminlerimiz, tek maçlar, çift maçlar. Yani her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İstediğimizde sadece abone olmanız, videolara da beğen tuşuna basmanız. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar.